Kuş seslerinin cıvıltıları, su sesleri ve güzel kokularla dolu bir sabah, minik kaplumbağa Tosi ormanda dolaşırken yere düşmüş küçük, parlak bir tohum gördü. Tohum ışıl ışıl parlıyordu. Tosi merakla eğildi. "Bu ne kadar güzel bir tohum," dedi. "Acaba nereye diksem?" Yanına serçe Kuka geldi. "Onu göl kenarına dik Tosi," dedi. "Orası güneşli ve yumuşak topraklı." Tosi hemen işe koyuldu. Minik pençeleriyle küçük bir çukur kazdı. Tohumu içine koydu ve üzerini kapattı. Sonra her gün tohumu sulamaya başladı. Bir gün tohumun olduğu yerden yeşil bir filiz çıktı. Tosi sevinçle zıpladı. Yaşasın! Büyüyor. Ama birkaç gün sonra güneş bulutların arkasına saklandı. Bitki üzgün görünüyordu. Tosi hemen orman arkadaşlarını çağırdı. "Bitkim soluyor. Yardım eder misiniz?" Kuş Kuka bulutların üzerinden su getirdi. Arı Zız çiçek tozlarını taşıdı. Ve kurbağa Zıp gölden biraz su getirdi. Birlikte bitkiyi suladılar. Etrafını korudular. Ve ertesi sabah, tohum artık sihirli bir çiçeğe dönüşmüştü. Yaprakları gökkuşağı renklerindeydi. Çiçek konuşmaya başladı. "Teşekkür ederim Tosi ve arkadaşlarım. Ben bir sihirli tohumum. Beni sevgiyle büyüttüğünüz için artık ormanı koruyacak bir ağaca dönüşeceğim." Tosi gülümsedi ve arkadaşlarına döndü. Demek ki bir şeyi büyütmenin sırrı, sevgi, sabır ve dostluktur. Ve o günden sonra ormanın kalbinde rengarenk bir ağaç yükseldi. Her sabah güneş doğarken Tosi, ağacın altına gelir ve yeni hikayeler anlatırdı.